Şimdi burada iki farklı kişi çizeceğim. Hatta daha doğrusu iki aynı insan fakat farklı seçimler yapmış. Bu insanın seçimleri farklı, bu insanın seçimleri farklı hayatta. Bu ne yapmış? Bu hayatı boyunca sigara tüketmiş, beslenmesine dikkat etmemiş, spor yapmamış ve zamanının çoğunu sosyal medyada geçirmiş. Şimdi bunun yaşayacağı hayat 2-2-4. Yani nasıl bir hayat beklediği gelecekte çok bariz, çok belli. Bu kişi ne yapmış? Kitap okumuş. Film izlemiş. Bir de yazabilsem film izlemiş. Spor yapmış artı ve sosyal medyaya girmemiş. Ama bunu o şekilde yazmayalım. Kitap okumuş, film izlemiş, spor yapmış. Ne ekleyebiliriz? Beslenmesine dikkat etmiş artı. Şimdi bu iki kişi, ikisi de Nuri Can bunların. İkisi de Nuri Can. İkisi de Nuri Can. Ve bunlar ikisi de şu anda 23 yaşında. İkisi de 23 yaşında. Fakat farklı gezegenlerde yaşıyor bu Nuri Can. Bütün gezegenlerinde yaşam standartları aynı. 10 yıl sonra bu 33 yaşında olacak. Bu da 33 yaşında olacak. Şimdi 10 yıl sonra buradaki Nuri Can nerede olacak? Buradaki Nuri Can nerede olacak? Muhtemelen 10 yıl sonra sigara kaynaklı, beslenme bozukluğu kaynaklı, spor yapmama kaynaklı, sosyal medyayı çok kullanma kaynaklı gerek zihinsel, gerek fiziksel bir takım problemler görecek hayatında ve bunları çözmekte gerçekten çok fazla uğraşacak. Belki bir ömür boyu çözemeyecek. Hatta belki sorunun nerede olduğunu bile göremeyecek. Dolayısıyla bu insana ne kadar eş, dost, akraba üzülse de yardım edemez.
Çünkü kendi bilmiyor, sorunu bilmiyor. Sorunu bilse de ya şöyle düşün, ya en sonunda ölmeyeceğiz mi? Hani ne gerek var? Hani sigarayı bıraktım, sigara içmeyen ölmeyecek. Beslenmeme dikkat ettim. Dikkat etmeyen ölmeyecek mi? Spor yaptım. Yapsam ne olacak? Spor yapan ölmeyecek mi? Sosyal medyayı belki ortalama bir insandan 2 saat fazla kullanmışım. 2 saat az kullanan ölmeyecek mi? Muhtemelen bu kişinin düşünce kalıbı bu yönde. Fakat aşağıdaki Nuri Can'a baktığımız zaman yine 33 yaşında bir karakter karşılıyor bizi. Bu 10 sene içerisinde bol bol kitap okumuş, bol bol film izlemiş. Bol bol demeyelim, her gün düzenli olarak aerobik egzersiz yapmış, her gün yürüyüş yapmış veya koşu yapmış. Ve bu süreçte de marketten gördüğü gıdalarla beslenmek yerine daha sağlıklı gıdaları tercih etmiş. Hızlı gıdaları tercih etmemiş, dışarıdan yemek yememiş. Sadece el yapımı ürünler tüketmiş. Şimdi buradaki Nuri Can'ın herhangi bir sağlık problemi yok. Ufak tefek belki bir şeylerdir. O da yaş artmasına bağlı olarak gelişen bir şeydir. Hani tam bilmiyorum. Ama bunun kadar çok problemi olmadığına eminim. Buradaki 33 yaşındaki Nuri Can'ın.